Herkese merhaba. Şu harika gölün kıyısında, burası İsviçre, Zürih Gölü. Ee, hayatınızı değiştirecek çok güzel bir uygulamadan bahsetmek istiyorum aslına bakarsanız. Hmm, bu bir telefon uygulaması değil. <laughs> Çok basit, herkesin kullanabileceği ve uygulayabileceği bir şey. Aa, Access Bars. Bunu Haziran ayında bu eğitimi aldığımda sevgili Gönül Hocam'dan e, hayatımı bu kadar değiştirebileceğini gerçekten tahmin etmiyordum. Yani e, nasıl denir? Bu bir gerçekten böyle bir sihirli dokunuş gibi bir şeydi. E, yani ondan öncesinde de çok bu eğitimi almak istedim ama bir türlü denk gelmemişti. E, İş seyahatleri falan filan ama Haziran'a denk geldi ve e, çok da güzel sihirli bir dokunuş yaptı benim hayatıma. Access Bars ne demek? E, beynimizdeki barsları çalıştırmak anlamında bu. Ama her şeyden önemlisi e, Access Bars'la düşündüğümüzün ne kadar önemli olduğunu ve söylediklerimizin ne kadar önemli olduğunu anlamış oluyoruz. Yani bizim ağzımızdan çıkan her söz sihirli bir değnek aslında. Ee, ve hayatınızı bu sözlerle ve nasıl dönüştürebileceğinizi o kadar güzel anlatıyor ki size. Diyorsunuz ki bu kadar basit miymiş aslında. <laughs> Access Bars yani sadece ufak dokunuşlar. Yani bunu bu kadar basit olabileceğini yaşamadan anlayamazsınız. Ee, ve bunu gerçekten bu eğitimi almanız gerek. Her gece bir barsını çalıştırıp yatıyorum. Sabaha mucizeler benimle. Mucize diyorum çünkü gerçekten mucize. Hani böyle çektiğiniz zaman da enerjiyi çekmeye devam ediyorsunuz. Ondan sonra da arka arkaya geliyor yani bütün güzellikler. Dolayısıyla bunu kendinize hediye edin. Access Bars eğitimi alın.